Merhaba değerli dinleyenler. Bildiğimiz gibi D N A kodlaması adenin, timin, guanin, sitozin gibi moleküllerden oluşur. Bu moleküllere biyolojide nükleotit adı verilir. Bu molekülleri yani nükleotitleri bilgisayarın yazılım dili olan bir ve sıfır sistemine benzetebiliriz. bir ve sıfır nasıl bilgisayarın makine dili ise adenin, timin, guanin, sitozini de insan bedeninin makine dili olarak düşünebiliriz. Yani D N A yazılımı kısaca A T G C diye adlandırılan adenin, timin, guanin, sitozin molekülleriyle kodlanmıştır. İnsan hücresinin D N A'sında üç milyar nükleotit çifti yani adenin, guanin, sitozin, timin bulunur. Yani dört üzeri üç milyar. Bu da on üzeri bir milyar sekiz yüz milyon basamaklı bir sayı yapar. Yani insan D N A'sının tesadüfen oluşması, birin yanına bir milyar sekiz yüz milyon adet sıfır koyun, o kadar basamaklı sayıda bir ihtimaldir. bir milyar sekiz yüz milyon yarım santim genişliğinde sıfırı zincir gibi birbirine eklesek, dokuz bin kilometrelik İstanbul'dan New York'a uzanan bir zincir elde ederdik. Bu sayının ne kadar büyük bir sayı olduğunu anlamak için şöyle bir karşılaştırma yapalım. Tüm evrende on üzeri seksen atom olduğu tahmin ediliyor. Yani birin yanına seksen tane sıfır koyuyorsunuz ve bu rakam evrende ne varsa tüm yıldızlar, gezegenler ve diğer maddelerin toplamını içeriyor. Öte yandan D N A kodlamasının doğru dizilimi için gereken sayı on üzeri bir milyar sekiz yüz milyon. Bir tarafta evrendeki tüm madde miktarı ki on üzeri seksen gibi bir sayı, öte tarafta D N A'nın kodlamasının rastgele doğru dizilimi için gereken sayı on üzeri bir milyar sekiz yüz milyon. Evrimin önündeki en büyük çıkmaz, D N A kodlamasının yani yazılımının tesadüflerle kendiliğinden ortaya çıkamayacağı gerçeğidir. Çünkü işin içinde olan herkes bilir ki yazılım, kodlama, gerisinde bir bilinç olmaksızın deneme yanılmayla rastlantısal olarak kendiliğinden ortaya çıkabilecek bir süreç değildir. Üstelik kodlama sürecin her aşamasında test edilmek ister. Test süreci ise bilinç gerektirir. Bu durumda D N A kodlamasının ortaya çıkabilmesi için ya doğada ya da hücrenin kendisinde test sürecini yönetecek bir bilinç olması zorunludur. Ama biz ikisinde de bilinç olmadığını biliyoruz. Bu yüzden evrimi savunanlar işin yazılım kodlama yönüne hiç değinmezler. Hep kimyasal süreçler üzerinden yürümeyi tercih ederler.
Düşünün ki D N A kodlaması anne karnında tek bir hücreyle başlayıp hayattan ayrılana kadar olan süreci yöneten bir yazılım. Şimdi cansız ve bilinçsiz atomlar rastlantısal olarak bir araya gelecekler, hidrojen, karbon, oksijen gibi elementleri meydana getirecekler, oradan organik bileşikler, amino asitler, enzimler, proteinler, adenin, guanin, sitozin, timin gibi D N A kodlamasında kullanılacak olan nükleotidler kendiliğinden ortaya çıkacak. Sonra bu nükleotidler tesadüfen hatasız şekilde sıralanıp insanın D N A yazılımını ortaya çıkaracaklar. Evrimi savunanlar bunun olabileceğini iddia ediyorlar. Peki nasıl? Burada tılsımlı kelime zaman. Yeteri kadar zaman. Onlarca terabayt bir ve sıfırı gelişmiş bir bilgisayarın hard diskine atsak ve beklesek. Acaba insan müdahalesi olmadan rastlantısal olarak tesadüflerle bir P C işletim sistemi kendiliğinden ortaya çıkabilir mi? Tılsımlı kelime zaman burada bir işe yarar mı sizce? Şimdi bazıları biyokimyasal süreçle dijital süreç benzer ortamlar değil. İki süreç birbirinden farklı diye itiraz edebilir. Ortamlar farklı olabilir ama aynı olan şey ikisinin de yazılım olma gerçeği. İkisi de yazılım, ikisi de kodlama. Yazılım olarak aralarındaki tek fark P C yazılımı damlaysa D N A yazılımı denizdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İnşallah yeni bir konuda buluşmak üzere. Hoşça kalın.